İzleyiciler, biz aşı konuşmaya devam edeceğiz. Çok kıymetli bir konuğu ağırlayacağız şimdi. Profesör Doktor Sayın Mustafa Gerek bizimle birlikte. Kendisi Sağlık Bilimleri Üniversitesi Rektör Yardımcısı. Aynı zamanda bizim Çin aşısı diye bildiğimiz, toplumunda bu şekilde tanımlamayı tercih ettiği Sinovac aşısının Türkiye'deki gönüllülerinden biri. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağlığınız, saatiniz nasıl? Siz o aşıyı oldunuz. Zannediyorum ikinci dozu da oldunuz. Anlatır mısınız bize süreç nasıl işledi?
Tabii öncelikle iyi olduğumu ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim bu nazik sorunuz için. Yaklaşık 2 ay önce Sağlık Bakanlığımız Türkiye'de Sinovac firmasının ürettiği Çin aşısı olaraktan bilinen aşının faz 3 çalışmaları için bazı hastanelerimizi yetkilendirmiş durumdaydı. Biz de <clears throat> kendi arkadaşlarımızla birlikte bu faz 3 çalışmasında özellikle sağlık çalışanları için yapılan bir programda bu sağlık çalışanlarına destek olmak, en azından bu riskleri onlarla beraber paylaştığımızı göstermek adına gönüllü olaraktan başvurumuzu yaptık ve yapılan bazı testlerden sonra daha önceden COVID geçirmediğimiz ve vücudumuzda antikor oluşmadığı tespit edildikten sonra bize aşılama işlemi yapıldı, birinci dozu. Birinci dozu yapıldıktan sonra bir 14 günlük bir takip programımız vardı. Bu program içerisinde işte günlük aşıdan kaynaklı olabilecek yan etkiler, ateş, halsizlik, baş ağrısı, solunumla ilgili sıkıntı gibi belli parametrelerin değerlendirdiği bir çizelgeyi işaretlemek suretiyle takip ettik ve 14. günde ikinci doz yapıldı. Birinci ayın sonunda da antikor düzeyimize baktık. Yeterli antikor vardı. En azından plasebo grubunda olmadığımız ortaya çıktı. Ve bu antikor 2 hafta sonra tekrar bakıldığında 2 kat düzeyinde yükselmiş durumda tespit edildi. Bu da tabii ki benim adıma sevindiriciydi. Bunu şunun için söylüyorum. Biz bu aşı çalışmasında gönüllü olurken ülkemizde önümüzdeki dönemde uygulanacak olan en azından bu aşının bir olası yan etkileri var mı yok mu? Kişi aşı olduktan sonra neleri hissediyor? Bunu en azından kendi üzerimde de denemek istedim. Çünkü ben kulak burun boğaz hekimiyim.
Evet hocam, ne hissettiniz? Yani ilk dozu oldunuz, o iğneyi, şırıngayı çıkarttılar ve size ilk aşılamayı yaptılar. Ne oldu ondan sonra? Herhangi bir yan etki hissettiniz mi?
Aslında ben hayır, hiçbir yan etki hissetmedim. Aşılamaya giderken de hiçbir tereddüdüm de yoktu.
Hı hı.
Aşıyla ilgili bir tereddüt yaşamadım. Tabii ki eşim, aile çevrelerim bu konuda belli bir kaygı taşıdılar. Çünkü bilinmeyen bir aşıyı siz kendi üzerinizde denetiyorsunuz ama bir bilim adamı olaraktan bazen bu riskleri vatandaşımızla, hastalarımızla paylaşmak durumundaydık.
Hı hı. Hı hı.
Yani buradaki temel hedefimizin bir tanesi buydu.
Hı hı.
Ben aşının yapıldıktan sonra enjeksiyon yeri dahil olmak üzere aşıdan kaynaklı herhangi bir yan etki hissetmedim.
Birçok arkadaşım hissetmedi. Bazı arkadaşlarımız da aşıdan kaynaklı olabilecek enjeksiyon yerinde hafif ağrı 1-2 gün süren, 1-2 gün süren yine hafif ateş 38 dereceye ulaşmayan veya kas eklem ağrısı gibi ağrı kesiciye ihtiyaç duymayan yakınmaları olduğunu ifade ettiler. Ama bunların hepsi kısa sürede kayboldu ve bu arkadaşlarımızda da yine belli düzeyde antikor oluştuğunu biliyorum.
Hı hı. Şimdi bir aşının neticesini görebilmek için işte bu deney sürecinde gönüllülere ya gerçek aşı ya plasebo uygulanıyor.
Plasebo, evet.
Ve evet, siz antikoru gördüğünüz zaman plasebo grubunda olmadığınızı da anladınız elbette. Çünkü Covid geçirmediğinizi biliyordunuz.
Tabii ki benim adım,
Ne hissettiniz hocam?
evet.
Hakikaten artık aşılı bir insansınız siz.
Tabii ki benim adıma sevindirici bir olaydı. Çünkü kulak burun boğaz hekimi olaraktan biz bu tür hastaları genelde ilk gören hekim grubunda olduğumuzu söyleyebilirim.
Hı hı.
Çünkü büyükçe bir çoğunluğu bir viral üst solunum yolu şeklinde ilk semptomlarını gösteriyor ve bunların çoğunluğu kulak burun boğaz hekimlerine veya aile hekimlerine, eğer çok ağır tablodaysa tabii öncelikli olaraktan COVID polikliniklerine başvuruyorlar.
Hı hı.
Bu bakımdan en azından korunma noktasında belli bir avantajım olduğunu söyledim kendi kendime ve bunu gerçekte yaşadım da. Çünkü benim etrafımda benimle beraber çalışan arkadaşlarım dahil olmak üzere birçoğu Covid enfeksiyonunu geçirdiler.
Hı hı.
Ben bu dönemde bu enfeksiyonu geçirmedim.
Hı hı.
Çünkü beraber yakın çalışma arkadaşlarımdı. Eğer onlar o geçirirken belki antikorum olmasaydı büyük ihtimalle bana da bulaşma söz konusu olacaktı.
Hı hı.
Ama şunu da ifade etmek istiyorum. Aşı olmuş olmakla mevcut tedbirleri bırakmış da değilim. Aşı olmadan önceki dönemde maske, mesafe ve temizlik noktasında nasıl bir özen gösteriyorsam şu anda da hala aynı özen içinde yaşamaya çalışıyorum. Çünkü toplumda bu bağışıklık belli bir düzeye gelene kadar biz bu tedbirlerle beraber yaşamaya devam etmek zorundayız. Yani aşı olmakla bizim belki kendimizi koruyabiliriz ama bulaştırıcı olup olmadığını henüz daha bilmiyoruz. Yani başkalarına bu hastalığı transfer etme noktasında emniyetli olup olmadığımızı bilmiyoruz.
Hı hı.
Bilmediğimiz yerler var.
Hı hı.
Yine ikinci kez enfeksiyon aşılanmaya rağmen geçirip geçirmeyeceğimizi de bilmiyoruz. Dolayısıyla aşı olduktan sonraki muhtemel ki belki Haziran ayı veya yaz dönemine kadar toplum belli bir düzeyde aşılanana kadar herkes yine maske, mesafe ve temizlik konusunda gerekli özeni göstermek durumunda. Ben de bu şekilde yaşamaya devam ediyorum.
Hocam 80 milyonun üstünde bir nüfusa sahip ülkemiz ve yaklaşık 60 milyon vatandaşımızın Haziran'a kadar aşılanacağına dair artık bilgiler var elimizde. Sizin de olduğunuz
Tabii yerli aşılarımız da devreye girecek. Tabii ki yani bu çok sevindirici bir gelişme.
Sinovac aşısını takiben yerli aşımızın da devreye girmesini bekliyoruz elbette ama şimdi bu neden 60 milyon da işte 82 milyon değil sorusu da bazı izleyicilerimizin, genç arkadaşlarımızın gündeminde. 18 yaş altındaki vatandaşlarımızın en azından bu süreçte aşılanmayacaklarını biliyoruz. Yine emziren anneler ve hamileler de öyle ama Bunun nedenini de anlatır mısınız? Onlar ne zaman aşılanacaklar, aşılanma imkanına sahip olacaklar ve özellikle eğitim sürecinin de yeniden başlaması noktasında bu çocuklarımızın da en azından 2000-2021 değil belki ama 2021-2022 eğitim öğretim sezonunda rahat rahat okullarına gidip arkadaşlarıyla bir araya gelebilmelerinin önündeki engeli kaldıracak olan aşı onlar için ne zaman gündemde olacak?
Tabii ki yani şu anda iki tane bildiğimiz konu var. Bir, 20 yaş altındaki gençlerimiz bu hastalığı mümkün olduğunca hafif biçimde geçiriyorlar ve bu yaş grubunda çok büyük bir risk yaşamıyorlar hastalar. Tabii ki bu hiç kayıp olmadığı anlamına gelmiyor. Yine kaybettiğimiz 14 yaşında veya daha küçük yaştaki hastalarımızın da ciddi sıkıntılar yaşadığını biliyoruz.
Evet.
Bu faz 3 çalışmaları içerisinde henüz çocuk yaş grubu ile ilgili geniş kişileri içeren, geniş sayıları içeren bir çalışma yapılmadı. Muhtemeldir ki önümüzdeki dönemde bu aşının erişkin yaş grubundaki etkileri de değerlendirilerekten daha genç yaş grubuna yönelik bir çalışma yapılacaktır. Ve yeterli emniyet düzeyine ulaştığı zaman muhtemeldir ki bu küçük yaş grubu dediğimiz veya 20 yaş altındaki öğrencilerimize de bu aşılama belki gerekli hale gelecektir, üretime sokulacaktır.
Hı hı.
Tabii ki çocuklarımız eğitim hayatından epeyce uzak kaldılar maalesef. Belki bu salgının en önemli toplumu etkileyen yan etkilerinden bir tanesi olaraktan bunu göreceğiz. Uzun vadede de bunu mutlaka etkiler olacaktır. Bir an önce eğitime dönmelerini isteyeceğiz. O dönemde belki güz döneminde, eğitim döneminde belki kendi yerli aşılarımız da bu yaş grubu için faz 3 çalışmalarını tamamlayıp belki çocuk yaş grubu, genç yaş grubuna da aşı yapma imkanımız olacaktır.
Hı hı. Peki.
Aslında biz çocuklarımızı doğduğu andan itibaren farklı aşıları yapıyoruz. Çocuklar üzerinde aşıların nasıl bir etki yarattığını biliyoruz. Bugünkü üretim teknolojisine baktığımız zaman Sinovac firmasının inaktif aşı üretiminin benzer biçimde çocuk yaş grubu hastalarda da uygulandığını biliyoruz ve ciddi bir yan etki de olmadığını biliyoruz.
Hı hı.
Umarım bu konudaki çalışmalar tamamlanır ve gençlerimizi de korumuş oluruz, çocuklarımızı da korumuş oluruz.
Peki. Peki efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Bizi ve izleyicilerimizi bilgilendirdiniz hocam. Sağ olun. Sağlıklı günler diliyoruz size.
İyi yayınlar diliyorum Sayın Bahar.
Çok teşekkürler.
Sağ olun, teşekkür ederim.